Emeklilerin ikramiyelerini bile kırptılar. Emekli ikramiyeleri neden az yattı? Emekli zam beklerken rezaleti yaşadı. Açlık sınırının altında maaş alıp, Türkiye'deki fahiş enflasyonda sadece 2500 lira ile hayatta kalmaya çalışan emekliler bayram ikramiyesinde de darbe yedi. Açlık sınırı altındaki maaşları ile bir süre umudunu emekli ikramiyesine bağlayan emekli, zam beklerken aksine bir de ikramiyelerin kesintiye uğradığını gördü. 2002 öncesinde en düşük emekli maaşı bile asgari maaşın üzerindeyken, gelinen noktada asgari ücretin yarısı bile eline geçmeyen emekli her gün biraz daha çaresizliğe sürükleniyor. Yıllarca ülkeye emek vermiş, vergi vermiş emeklilerimizin aldığı maaş içler yakan duruma gelmişken, bırakın asgari maaşı, herhangi bir vergi ödemeyip ikinci bir iş olarak görevde bulunan muhtar maaşlarına bile yetişemiyor aldıkları. En son bir nefes olacak emekli ikramiyelerine zam beklerken, bugün hesaplara yatan tutarlarla emekli adeta yıkıldı. Dul ve yetim statüsünde emekli eşlerinin, babalarının, annelerinin maaşlarını alanların bayram ikramiyeleri geçtiğimiz yıla oranla yarı yarıya düşürüldü. Birçok emekli ikramiyeleri eksiltilerek ödendi. Zamlanmayan emekli ücretleri, geçtiğimiz bayram ödenen ücretin de altında kaldı. Ortalama 200 ila 300 teralitre arasında emekli ikramiyeleri kesintiye uğradı. Kesintiler ise herkeste farklı tutarlarda görüldü. Neye göre kesinti yapıldı, kimin kesildi, kimin kesilmedi belli bile değil. Kur korumalı hesaplara zenginin parasını korumak için her hafta milyonlar ödeyen iktidardan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ise hiçbir açıklama gelmedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.